Osmanlı Devleti'nin dokuzuncu padişahı ve seksen sekizinci İslam Halifesi Yavuz Sultan Selim on Ekim bin dört yüz yetmişte Amasya'da doğdu. Babası Sultan ikinci Beyazıt, annesi Gülbahar Hatun'dur. Yavuz Sultan Selim uzun boylu, geniş omuzlu, kalın kemikli, omuzlarının arası geniş, yuvarlak başlı, kırmızı yüzlü, uzun bıyıklı ve yiğit bir padişahtı. Osmanlı belgelerinde adı Selim Şah diye geçer. Ancak daha kendi döneminde sert mizacı, cesareti ve ataklığı sebebiyle Yavuz lakabıyla tanınmıştır. Küçük yaşta iyi bir tahsil gördüğü ve babasının kendisine özel hoca tayin ettiği belirtilir. Yavuz Sultan Selim Han, Osmanlı İmparatorluğu'nu bin beş yüz on iki bin beş yüz yirmi yılları arasında yönetmiştir. Sadece sekiz yıl sürmesine rağmen hükümdarlığı imparatorluğun muazzam genişlemesiyle özellikle de bin beş yüz on altı bin beş yüz on yedi yılları arasında tüm Levant, Hicaz, Timaha ve Mısır'ı geçiren tüm Mısır Memlük Sultanlığı'nı fethiyle dikkat çekicidir. Hazineyi ağzına kadar dolduran ve Kanuni Sultan Süleyman'ın ve sonraki padişahların döneminde gerçekleştirilecek olan fetihlerin, devletin en geniş sınırları ve en büyük güce ulaşmasının zemini hazırlayan da yine Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri'dir. Sultanlık tahtına çıktığında sorunların otağı olan Doğu meselesini öncelemiş ve seferlerini bu bölgede yoğunlaştırmıştır. O dönemde doğuda ulaşılabilecek son noktaya ulaştıktan sonra batıya yönelmeye karar vermiş fakat ömrü vefa etmemiştir. bin beş yüz yirmideki ölümünün arefesinde Osmanlı İmparatorluğu Selim'in hükümdarlığı döneminde yüzde yetmiş olarak yaklaşık beş yüz yetmiş altı bin dokuz yüz mil kare genişlemiştir. Yavuz Sultan Selim hükümdar olduktan sonra Halep'e giderek oldukça kolay bir şekilde Halep'i Osmanlı topraklarına katmıştır. Halep'in yanı sıra Humus, Hama, Şam ve Eylül'de çok kolayca Osmanlı topraklarına girmiştir. Sultan Selim Halep'ten sonra Şam üzerine yürüdü ve burayı da kolaylıkla zapt etti. Yavuz'un hedefi şimdi Mısır'dı. Ancak başta Kudüs olmak üzere Filistin'in önemli şehirleri hala Memlüklü idarecilerin hakimiyetindeydi. Mısır yolunu emniyete almak amacıyla Filistin topraklarının fethi için Yavuz, Vezir-i Azam Sinan Paşa'yı görevlendirdi. Sinan Paşa kısa zamanda Safet, Nablus, Aclun, Gazze ve Kudüs'ü fethetti. Yavuz Sultan Selim otuz bir Aralık bin beş yüz on altı tarihinde Kudüs'e gelmiştir. Yavuz'un şehre geliş sırasında Kudüs'ün tüm ruhanileri padişahı şehrin dışında büyük bir saygıyla karşıladılar. Yavuz şehrin tam karşısında otağını kurdurtturdu. Bu sıralar ikindi vaktiydi. Padişah akşam namazını Mescid-i Aksa'da kılacağını söyledi.
Bunun üzerine görevlilere haber gönderildi. Kur'an'ın sitayişle bahsettiği bu kutsal mabet on iki bin kandille aydınlatılır. Padişah bu kutsal kente namaz vaktinden önce girer. Önce Kubbetü Sahra'da Rumman Davud aleyhisselam ile Nahli Hamze radıyallahu anh'ı ziyaret eder. Sonra Haceri Sahra'ya tavaf ederdi. Daha sonra Kubbe-i Sahra'nın altına iner ve burada iki rekat hacet namazı kılar. Buradan akşam namazının edası için Mescid-i Aksa'ya geçer. Görevliler padişahı kokulu mumlarla karşılarlar. Sultan burada akşam namazını eda ettikten sonra biraz dinlenir. Daha sonra burada iki rekat hacet namazı kılar. Dualar eder. Yatsıya da eda ettikten sonra otağına döner. Sultan ertesi sabah binlerce koyun ve deve kurban ettirir. Kubbeti Sahra'yı ziyaret eder ve Mescid-i Aksa'da iki rekat hacet namazı daha kılar. Daha sonra şehri gezer. Kudüs halkına ihsanlarda bulunur. bir Ocak bin beş yüz on yedide Mısır seferine devam etmek için Kudüs'ten ayrılır ve ardından Gazze fethedilir. Mısır'ı alarak imparatorluğun kaderini değiştiren Osmanlı Sultanı olan Yavuz Sultan Selim, hilafet tahtının sultanı ve kutsal yerlerin koruyuculuğunun yanı sıra İslam'ı sapmış yollardan koruma anlamına da gelen Hadimül Harameyn ünvanlarının yanı sıra zamanın İskender'i olarak da anılıyordu. Hayatının son dakikasına kadar Yasin-i Şerif okuyan Yavuz Sultan Selim'i tarihçiler sekiz yıla seksen yıllık iş sığdırmış büyük bir padişah olarak değerlendirdiler. Yavuz, şehzadeliğinden beri kefenini boynunda taşıyan bir cengaverdi. Yavuz Sultan Selim Han yirmi iki Eylül bin beş yüz yirmide Aslan Pençesi denilen bir çıban yüzünden henüz elli yaşındayken vefat etti.